iki Mart iki bin yirmi dört Cumartesi. Yaşar Hacı Salihoğlu, Akşam Gazetesi. Atatürk, C H P yönetiminden neler beklerdi? Gazi Mustafa Kemal Atatürk, C H P yönetiminden neler bekler sorusu, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Atatürk C H P'den neler bekler sorusuna, Atatürk Partisi'ni iktidar yapmanızı bekler, Atatürk Sinop'a gidin diyor, Atatürk Erzurum'da çalışın diyor, İstanbul'u kaybetmeyin, İzmir'de rekor kırın diyor, Bilecik'i geri alın diyor diyerek cevap vermesi nedeniyle bu defa tarafımızca sorulmuştur. Her şeyden önce Atatürk'e bu soru sorulabilse ve o da cevap verebilse ilk söyleyeceği ben ülkenin ortak değeriyim, ben kimsenin tekelinde değilim ama C H P yönetiminden beklentimi de söylemek isterim. Hatta bu beklentim ülkeyi yöneten ve yönetmeye talip tüm siyasi partilerden de beklentimdir. Yüz yıl önce emperyalizme karşı verdiğimiz milli mücadelenin bugün de sürdüğünü görüyorum. FETÖ, DEAŞ, P K K terör örgütleri emperyalizmin maşaları olarak Türkiye'ye karşı mücadele içindeler. Türkiye bu maşa terör örgütlerine karşı mücadele ederken aslında arkalarındaki emperyalizme karşı savaşıyor. Türkiye, Irak'tan, Suriye'den P K K terör örgütü eliyle emperyalizmin hedefindedir. Buna karşı mücadele terörün kaynağında yapılmalıdır. Ve bunun için Mehmetçik buradadır ve kararlılıkla mücadele etmektedir. C H P olarak P K K terör örgütünün siyasi kolu H D P DEM'in birlikte yol yürüyeceksek bunun ilk adımı tezkereye hayır oyu vermektir çağrısına uyup, Mehmetçiğin Gazi Meclis'ten istediği Suriye-Irak sınır ötesi operasyon tezkeresine hayır oyu vermemeni, aynı şekilde Libya tezkeresine de yine H D P DEM'le birlikte hayır oyu vermemeni beklerdim. Böylece emperyalizmi ve terör maşalarını sevindirmemeni isterdim. Diğer yandan A B D emperyalizminin FETÖ maşası eliyle denediği on beş Temmuz kalkışması sadece bir darbe teşebbüsü değil, esasen Türkiye'nin iç cephesine yönelik kaos planıydı. Başaramadılar. Halkın ve siyasi liderliğin güçlü iradesiyle vatansever güvenlik güçlerinin mücadelesiyle şer, hedef bozguna uğratıldı. on beş Temmuz zaferini gölgelemeyi hedefleyen FETÖ, lügatinden çıkmış olan kontrol darbe tabirini C H P yönetiminin diline dolanmasını beklemezdim. Cumhuriyet'in ilk yıllarının milli savunma sanayi hedefine bugün ulaşıyor olmasının mutluluğunu sizlerin de coşkuyla paylaşmasını beklerdim. Devrim otomobilinin öcünün TOGG'la alındığını, Cumhuriyet'in ilk yıllarının girişimci ve mühendisleri Nuri Demirağlar'ın, Vecihi Hürkuşlar'ın, Şakir Zümreler'in, Nuri Killigiller'in intikamının milli teknoloji hamlesiyle savunma sanayinde yerli milli ürünler olarak üretilen gemilerle, tanklarla, toplarla, füzelerle, helikopterlerle, insanlı insansız hava araçlarıyla, uçaklarla alındığını görerek sahip çıkmanızı beklerdim. Teknofest gençliğiyle gurur duymanızı isterdim. İstikbal göklerdedir sözümü yerine getiren Kaan, Milli Muharip Uçağın heyecanını yaymanızı beklerdim. Emperyalizmin maşası P K K terör örgütünün siyasi koluyla her seçim dönemi açık örtülü işbirliğine hevesli olmamanızı isterdim. Şimdi de adına kent uzlaşısı dediğiniz bir başka işbirliği modeline girişmemenizi beklerdim. Tam bağımsız Türkiye hedefinde ve mücadelesinde iktidara köstek olmaya çalışmanızı değil, yarışmanızı isterdim. Sonuç olarak Türkiye'nin istiklal yürüyüşünde enerjiden ekonomiye, tam bağımsız Türkiye hedefinde ve mücadelesinde değil de sadece seçimlerde oy hesabında benim adımı kullanmanızı da asla istemezdim.